Merhaba, ben Kadir Altunok. Foneria Portföy Genel Müdür Yardımcısıyım. Foneria Haftalık Piyasa Analizi video serimizle sizlerle birlikteyiz. Dünyada ve Türkiye'de öne çıkanlarla başlayalım. Global tarafta bizim videolarımızı izleyenler takip etmişlerdir. Yine enflasyon, merkez bankalarının atmış olduğu adımlar, büyümeye yönelik endişeler hala bizim ana risk unsurumuz olmaya devam ediyor. Geçen hafta ise özellikle yurt dışı tarafta Fitch ABD'nin kredi notunu düşürdü, görünümünü durağana çevirdi. Bu tabi ABD'de tahvil faizlerinin yükselmesine sebep oldu ve biz riskli varlıklarda olumsuz bir etki görmüş olduk. Özellikle pandemi sonrası dönemde işte enflasyon yükselmesi, sonrasında işte Fed'in hızlı faiz artışına gitmesiyle birlikte aslında ABD bir borç tavanı krizi yaşamıştı. Onun sonrasında da faizler yükselince ABD'nin ödediği net faiz gideri ciddi anlamda yüksek seviyelere çıktı ki bu tip unsurlar göz önüne alındığında da Fitch biraz ABD'nin görünümünü aşağı doğru çekmiş oldu. Bu da özellikle riskli varlıkları global tarafta etkiledi. Onun dışında global PMI verileri geldi. Bu tabii büyümenin öncü göstergesi. O tarafta da malum biraz PMI'lar 50'nin altına düşmeye başladı global PMI'lar. Bu da yine küresel taraftaki resesyon endişelerini biraz daha yukarı yönlü çıkmasına sebep oldu. Onun dışında yine Cuma günü ABD tarım dışı istihdam verisi geldi. Malum Fed'in de gözleri, bizim de gözlerimiz ABD istihdam piyasasıyla ABD enflasyonunda. Tarım dışı istihdam beklentinin hafif altında geldi ama işsizlik hala tarihi düşük seviyelerde seyretmeye devam ediyor, 3,5 seviyesinde. Bu da hala iş gücü piyasasının güçlü olduğu anlamına geliyor ki Fed'in faizleri belki uzun süre daha bu yüksek seviyelerde tutacağı anlamına geliyor iş gücü piyasasının güçlü olması. Onun dışında tabii bu hafta ABD tarafında enflasyon verisi var. Özellikle manşet enflasyonun aylıkta 0,3 puan artıp yıllıkta da 3'ten 3,3'e çıkması bekleniyor. Ama çekirdek enflasyon beklentileri %4,8. Orada hala çekirdek enflasyonun güçlü gelecek olması birazcık daha piyasaların temkinli olmasına sebebiyet veriyor. Orada özellikle enflasyon açısından aşağı yönlü bir sürpriz piyasalar açısından olumlu olacaktır. Fed'in en azından faiz indirimlerine daha erken başlayacağı beklentisiyle. Yurt içi tarafta da enflasyon verisi geldi. Aylıkta yaklaşık %9,5 olan enflasyon tabii yukarı doğru, yıllıkta da manşet enflasyonu yukarı doğru çekti. Orada da 47,9 civarında bir enflasyon gördük ki geçen ay 38'lere kadar gerilemişti ki ardından Mehmet Şimşek'in bir tweetini gördük enflasyon verisi sonrası. Enflasyonun düşme trendine 2024'ün ortalarından sonra hani düşeceğini söyledi.
Bize Mehmet Şimşek. Onun dışında zaten geçen hafta yayınlanan, ondan önceki hafta yayınlanan Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda da enflasyon beklentileri hem bu yıl sonu için hem de 2024 yılı için yukarı doğru revize edilmişti. Şimdi de otonom portföylerin performanslarına bakalım. Otonom portföyler davranışsal yatırım analizi sonucu size özel oluşturulurlar ve piyasa koşullarına göre de dinamik yönetilen portföylerdir. Öncelikle SPK risk skalasındaki yeri 2 olan Go1'in performansıyla başlamak istiyorum. Go1'in varlık dağılımına yine mobil uygulamamız üzerinden, Foneria mobil uygulamamız üzerinden bakabilirsiniz. Fon dağılımlarına da hakeza öyle. O mobil uygulamamız üzerinden daha detaylı bakabilirsiniz. Ben SPK risk skalasındaki yeri düşük olduğu için Go1'i mevduatla karşılaştırmak istiyorum. Burada Go1 yaklaşık kuruluşundan itibaren %25'lik bir getiri sağlarken Foneria Mevduat Endeksi %20.50'lik bir getiri sağlamış. Mevduatın üstünde düzenli bir getiri sağlayan fonumuz Go1. SPK risk skalasındaki yeri 4 olan Go2'ye bakalım. Yine Go2'nin varlık dağılımına ve içerisindeki fon dağılımlarına uygulamamız üzerinden bakabilirsiniz. Performansına bakacak olursak da buraya ben mevduat endeksini eklemek istiyorum. Bir de dövizi ekleyeyim. Go2 daha çok yerli varlıklara yatırım yapıyor risk skalasından dolayı ama yine de kuruluşundan itibaren dövize yakın bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Dolar yaklaşık %48'lik bir getiri sağlarken Go2 %45.60'lık bir getiri sağladı. Foneria Mevduat Endeksi ise %20.50, 20.5 civarında bir getirisi var. Yine SPK risk skalasındaki yeri 5 olan Go3'e bakalım. Go3'ün performansını karşılaştırırken hem dövizi hem de altını koymak istiyorum. Evet, Go3 gram altının biraz altında kalmış gibi görünüyor ama bir varlık kompozisyona yatırım yapmak özellikle volatilitenin yüksek olduğu zamanlarda daha dengeli bir getiri sağlamanıza sebebiyet veriyor. Burada sarı çizgiyle altını görüyorsunuz. Pembe çizgiyle olan Go3'e göre oynaklığı daha yüksek ama Go3'te nispeten ciddi anlamda bir getiriyi daha düşük oynaklıkla, volatiliteyle sağlayabiliyorsunuz. O anlamda varlıkların kompozisyonuna yatırım yapmak, bir portföy disipliniyle yatırımları yönetmek her zaman daha sağlıklı ve riski düşüren bir durumdur. Onun dışında Go3 doların üzerinde ciddi anlamda bir performans yapmış görünüyor. Son olarak SPK risk skalasındaki yeri 6 olan Go4'e bakalım. Go4'ün de yine hem varlık dağılımına hem de fon dağılımına uygulamamız üzerinden bakabilirsiniz. Performansa bakacak olursak yine dövizi ve oradan doları Ve bir de gram altını karşılaştırma anlamında koymak istiyorum. Go4'ün performansı kuruluşundan itibaren yaklaşık %78.65 civarında, gram altın %70 civarında bir getirisi var kuruluşundan itibaren. Gram altının oldukça üzerinde. Yine Go4'e de bakacak olursanız Go4 de farklı varlıkların bir kompozisyonu olarak yönetiliyor. Orada da aslında oynaklık altına göre daha düşük. Dediğim gibi riski yüksek bile olsa Go4'ün özellikle farklı varlık sınıflarına yatırım yaptığı için volatilitesi daha düşük oluyor. Tek bir varlık sınıfına yatırım yapmaktan daha iyi uzun vadede getiri sağlanabiliyor. Doların da oldukça üzerinde bir performans görüyoruz Go4'te. Unutmayın, her yatırım bir portföy disipliniyle yönetilmelidir. Foneria'da herkesi portföy sahibi yapıyoruz. Haftaya görüşmek üzere.